Evet. Lal'le çalışma yapıyoruz. Şu anda hiçbir ipi yok. Bayağı çalıştık, biraz sıkıldı ama yani sözümü dinliyor. Kesinlikle yanımdan ayrılmıyor. Değil mi? Değil mi? Tamam, tamam. İstese buradan böyle eve arkadaşların yanına kaçabilir. İp yok, bağ yok. Gel. Tek bağ, arkadaşlık bağı, bana güveni. Bir de şu komşunun bahçesine acayip korkuyor. Yani bugüne kadar buraya girmiyordu. Şimdi daha yeni bugün girmeye başladı. Değil mi kızım? Ben izin vermedikten sonra yemez de. Değil mi? Hadi gel. Gel. Bakın önümüz açık. İp yok. Ağacı yemek yok. Ağacı yemek yok. Gel. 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 Bir elim dolu olunca biraz zor oluyor ama bakın peşimden geliyor. Ben izin verince yiyeceksin. Tamam. Gel. Dur. Ye. Ye kızım. Ye. Hadi ye. Öpüyor bizi. Beni öpüyor musun? Hı? Hadi ye. Gel. Ye. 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 Aferin. Şu demire dikkat et Lal. Yeter. Hadi. Yeter. Gel. Görüyorsunuz hiçbir şekilde ip yok. Ve ayrılmıyor yanımdan. Koşmak istiyor. <laughs> Ben yanında biraz hızlanınca. Gel. Gel. Önümü kesiyor benim. Bu tarafa gitmeyeyim diye. Biraz. Aferin. Dur. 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 Biraz dominantlık var hala. Değil mi kızım? Hı? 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 Ama en önemlisi tabii ki şu anda beni terk edip kaçmaması. Gitmemesi. Değil mi? Aferin. Ye hadi bakalım. Gel. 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 Lal gel. Lal. Yeter. Gel. Aferin. Aferin.
Evet. Biraz eve doğru gidiyoruz. Arkadaşları orada. Ahırının kapısı açık. Şşş. Kontrol edelim. Kaçıp gidecek mi ahırına? Bakın ipi elimde. Bağlı değil. Gel. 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 Tekrar o korktuğu yere doğru gidiyoruz. Daha biraz hızlanmaya çalışalım. Ama şimdi burada korktuğu yerde hızlanmaya çalışırsam ben de bir şeyden kaçıyorum diye koşmaya başlayabilir. İleride hızlanalım. Gel. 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 Hadi. Aferin. Gel. Aferin kızım. Öp hadi. Öp öp. Aferin. Aferin sana. Aferin. Biraz geri git. Geri. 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 Aferin. Böyle küçücük bir adım atması bile yeterli. Değil mi? Değil mi? Hadi gel. Şimdi şurada insanları duydu. Bisikletliler geçiyor. Hala tabii pür dikkat oluyor. Aferin. Bisikletliler. Gel. Gel. Hadi. <laughs> Oyun oynamak istiyorsun sen. Oyun biliyorum. Ama o kadar da oyun oynayamıyorum ben seninle. Ne olur ne olmaz. Beni at zannediyorsun. Bir şey yapmadı bugüne kadar ama öyle ama. Yetti mi? Yeter mi? Ha? Yeter mi? Sıkıldın mı? Aferin kızım. Aferin. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Hı? Hadi eve. Hadi gel. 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 Evet. Eve gidiyoruz. Burada böyle bir sürü malzemeler var. Bunlardan korkuyordu hep. Bunlarla alıştırma yapıyoruz. Değil mi? Değil mi? Hepsine alıştın artık. Korkmuyor. Ama dışarıda yine ne olacağı belli olmuyor. Aferin. Geri. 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 Aferin. Hadi gidelim mi? Susadın mı? Gel.
Ja. Kann ich machen, ja? Ja. Hadi bakalım yerine. Hadi. Aferin kızıma. Aferin. Sabah şu poşet bir horozun boynuna dolanmıştı. Bundan korktu. Horozdan daha doğrusu hareket ettiği için. Ben de bununla çalışma yaptım. Şimdi yine bakalım korkusu geçti. Onu ben bir horoza bağlayayım da buralarda bir koştursun. <laughs> Ya.